Arkadaşlar, şimdi Melon Playground'da nasıl mod alınır? İlk önce bir YouTuber aldığını unuttum. Gidiyor oraya. İşte durun. Allah'ım Melon Playground yazısını yapıyor. Ve bu uygulamayı indiriyor. Ama bu uygulamayı silip bir daha indiriyor. Ne? Hiç gitmesin modlar. Ama bunun modu bir süre sonra çok mod alınca gidiyor. Bir tane bir kırk kırk tane falan alınca gidiyor. Ama bunu da aynısı ama bunu da bir daha silip indiriyorsunuz. Ama bunda gitmiyor. Ben şimdi bu uygulamayı indirmiştim. Modlar da indirdim böyle falan filan. Ondan çoğu mod indiriliyor. Neyse. Şimdi ben dedim işte ben dedim bunu almak istiyorum.
Alles gelogen, alles gelogen.
Reklam çıkıyor. Reklam bitti. Sonrasında bunu aldım diyorum. Onda reklam çıkıyordu ama çıkmadı. Allah, yanlışlıkla şey oldu. Ne oldu? Sonra A D D'ye basıyorum. A D D. A D D'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Ben birden çok modu aldım. Ondan bu, bu testere adam modunu, testere adam modunu, işte şey modunu, Speaker Minecraft modunu, Speaker Tan modunu, işte bu şeyi, kirpiyi, sonrasında bu beyaz adam işte, sonrasında şeyi, bunu falan. Ben bunları oradan aldım. Diğer hepsi şeyden aldım. Neydi? Mağazada falan filan. Bu kirpi çok bozuk olsa buna bir iki vermiştim ben. Speakerman Tan'ı çok sevdim. Hatta yaptım bile. Olsa Speakerman Titan'ı dörde koyacağım. İşte böyle Speakerman Titan yaptım onunla da. Neyse. Sonrasında bu ananas, ananas, ananas. Altında bir tane şey var, ne bilmiyorum ama. Bu ananas. İki taneye koymuşum ben ananas. Neyse işte bu kaslı adamı da aldım.
Sonra Poshop'ta da aldım yerlerinde. Bu da oradan aldım. Ondan almadım da. Reklam geldi. Ondan durdurdum. Bunu yapmadım da ol, ama olmasaydı bu çok kötü bir tane Speakerman yapmıştım. Bir kere yapmıştım, inanılmaz kötüydü. Neyse, bu da Minecraft adamımız falan var. İşte bu da beyaz gö-, siyah gözlü bir adam. Tesla adamla bu savaşıyormuş. Gel diye bir tekmeyi vuruyormuş. Bu da çok güçlü yumruklara sahipmiş. Bir vuruyormuş, Tesla adam uçmuş. <laughs> Speaker. Tan ananas. Aa, diye düşmüş, bu da kafası gitmiş. Sonra bu da tekmeyi bu da yapıştırmış. Oğlum bu bu adam da bazı falan Playground YouTuber'larında vardı Türk. Bunlar buradan mı aldı lan bunu acaba? Ben bilmem, belki almışlar. İşte sonrasında bu, bu, bu olmasaydı bu kılıcı alamazdım, bu şeyi alamazdım. Bu testleri hiç beğenmedim. Bu şeyle şeyi, bunların üç sene iki verdim. Bu zaten çalışmıyor. Hatta bir güncellemede bu vardı. Ama ben değil, bu çalışıyordur sandım, aldım gerizekalı. Sonra bunlarda yeşil kılıç var. Bu da Poshop'tan aldık. Silah, silahlarda o sayesinde bunu aldım. Sonrasında bu bombayı almadım. Çünkü bu bombayı birisinin eline veriyorum artık ben. Patlıyor direkt adamın yanında. O sen bunu almadı. Onu aldım. Bunları aldım. Başka ne almış mıyım? Yok, almamıştım. Bombalar. Bombalarda hiçbir şey almadım onunla alakalı. İğnelerde de kıyafetlerde de hiçbir alaka almadım onlarla.
Ve burada da almadım. Arabalarda hiç. İyileştirme yerlerinde de ama burada aldım. Burada bu o uygulama olmasaydı bunu zaten Post Shop'tan aldım. Ma- bu mavi şeyi. İğneyi. elli liraya. Bu kafa olmasaydı, o uygulama olmasaydı bu kafayı alamazdım. Bu Godzilla'yı alamazdım. Çok büyük bir Godzilla. Ben bu arada üç arkadaşlar az önce annem babam falan vardı. Neyse. Sonrasında işte uygulama olmasaydı o gerçek yani alamazdım. Bunları bunlar nasıl yapıyor lan acaba? Ben de bilmiyorum. O, o uygulama olmasaydı bunları post bunu zaten Post Shop'tan aldım. Bu pizzayı da bu T V'de uygulamadan ama hareket etmiyor. Steve o karakter bu karakterden daha kötü ya. Çok hareket edemiyor. Bak. Öldürdü Steve bunu. Bu arada burayı Steve Herobrine'e düşüyor. Kafasını koparıyorum ve gidiyorum. Ha. Gidiyorum çarşıya. Bana herkes patlıyor herkes. Bana herkes patlıyor herkes. Böyle uçması var. İşte Samim bak şöyle. Herkes patlıyor herkes. Sonra millet diyor ki bu neden camımızı kıracak. Sonra Steve Adana merkez. Bomba Steve yapıştı. Adana merkez patlıyor herkes. Adana merkez patlıyor. Herkes Adana merkez patlıyor. Herkes. Ve Steve ölüyor. Çok güzel bir şey. Neyse işte botlarda olmasaydı yapamazdım. Bunu bu ondan, ondan aldım. Uygulamadan. Bu Godzilla'yı da ondan aldım. Ama çok bozuk. Bu tankı da ondan aldım. Güzel olmasa da aldım işte. Bu puanım üç oluyor. Çünkü diğerleri gibi değil. Buradaki oluyor. Bombalar yağdırıyorlar.
Ha. Alttaki de basa kasıyor. Allah! Sonra alttaki de korkuyor. Şuraları kırıyor. Ve atlamayı çalışıyor. Atlıyor. Kafasıyla kırıyor şeyleri. Ve açamıyor. Çok güzel. Sonrasında sonrasında açabiliyor sonra. Ve içerisi yangın doluyor. Steve kaçmaya çalışıyor. O Steve de burada kalıyor. Ve Steve alakalı bütün ipler kop. Steve de burada sonunda kaçmaya çalışıyor. Ve, ve yangın tüpü buluyor. Ve hemen kendisine basıyor. Ve rahatlayıp kaçtım diyor. Ve sonrasında kalkamaya çalışıyor. Kalkamıyor. O tartışması bitiyor. Dünyaya atom bombası geliyor. Anasını bak diye hepsi de ölüyor. Bu da böyle işte. Bir, bu da bununla güzel oluyor. Bu tırı da o uygulamadan aldım. Bunlar işte birisi sokup kaçırıp diyebiliyoruz. Heh, kaçırdım şimdi. Arabaya bindirmek zor olsam bindirmiyorum. Mesela. Uygulama bende açılmış mı lan? Yok, açılmamış. Hala saat. Neyse. İşte adamı bindiremiyoruz. Adam görünmüyor. Görünmezlik iksir takmış. Sonrasında araba gidiyor. Bu adamlar nereye gidiyor? Araba diyor. Ama arabanın içi açılıyor. Adam da bu fırsat bu diyor. Atlıyor. Sonrasında arabanın içerisine bir sürü el bombası atıyor.
Ve orada gizlice görünmez bir el bombası atıyor. Adam da şok oluyor. Ne oluyor lan bu şey ne diyor. Görmüş şeyi. İşte görünmezlik bombası. Ve arabanın işi bitiyor. Sonrasında o yangın şeyi de adam da bir sürü atıyor. Doğru kaçtım diyor sonrasında. Olamaz diyor, patlıyor, uçuyor, gidiyor. Buna da böyle bir hikaye yapabilirsiniz. Sonrasında o yangın Melon'a gelip Melon da yanmış. Onda da böyle bir hikaye yapabilirsiniz. Zaten bu Huggy Wuggy falan Porsche'dan aldım. Base dört. Base dört. Base yani. Yani İngilizcesi de İngilizce bilmediğim için yazamıyorum. Burada da böyle şeyler işte. Böyle bunu da Porsche'dan aldım maalesef. Bu da Porsche'dan falan. Öyle.